Audio Jungle.
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bugün başka bir oyun oynamaya karar verdim ki bir süredir arıyorum zaten. Önceki 3-4 video önce paylaşmıştım hani hangi oyunları oynayayım, oyun önerim vesaire diye. Cidden çok sıkılmaya başladım ve uyku düzenim de iyice bozuldu. Onu düzeltmeye çalışıyorum. Bugün şöyle bir One Piece oynamıştım. One Piece Anime Pirates miydi? Anime Pirates falandı sanırım. Oynamıştım. Şöyle gezinirken One Piece 2 diye bir oyun gördüm. Bir videosunu çekeyim dedim. Belki hoşunuza gider ki izlenme için çekmiyorum. Hani sizin keyif aldığınız şeyleri hani önerin demiştim ama bazı arkadaşlar çok böyle hani sistem gerektiren şeyler önermiş ki bende o kadar yüksek sistem yok ki, olsa bile o bazı oradaki önerdiğiniz oyunlar yine de kasıyor. O yüzden hani artık ben sıkıntıdan eskiden League of Legends, CSGO falan oynardım. Acaba onlardan mı çeksem diye düşünüyorum. Diamond 5 hesabım vardı. Elmas 5. Sattım, LoL'ü bırakmıştım. Şu yeni şeyleri saçma bulduğumdan. Bilmiyorum, siz yine de öneri olarak bırakabilirsiniz. Böyle de bir açıklama yapmış olayım. Hem sohbet videosu olsun hem de oyunu inceleyelim. Arkadaşlar bu arada Discord'da herkes gelmiş, sağ olun. Böyle elimden geldiğince düzenlemeye çalıştım. Bot falan koydum. 53 kişi var. Hatta 56 kişi var. Siz de gelebilirsiniz. Herkes gelebilir. Burada videolarınızı paylaşabilirsiniz. Burada yardımlaşma grubumuz var. Ek sahne grupları var vesaire vesaire. Discord'u şeyin altına bırakıyorum. Her videoda da hatırlatırım size. Oyuna geçelim arkadaşlar. Op2.joygames.me'den isterseniz benimle aynı serverda oynayabilirsiniz. Şöyle büyük ekran yapalım. Hangi serverda oynayacağımı bilmiyorum şu an. Start game diyelim. Başlamıyor muyuz? Heh. EU server diyelim. 133. En son bu açılmış sanırım. Recommend'da yani önerilenlerde de bu var. Chopper geldi. Ben size elimden geldiğince çevirmeye de çalışırım oyunu.
Bu neymiş? Sailor'mış. Denizci. Özellikleri: kılıç ustası, koruma, çok fazla düşmana vurabiliyormuş. Kendi defansını ve tayfasının şeyini arttırabiliyormuş. Bu neymiş? Kara büyücü. Büyü diyor. Sniper. Firearms, Assassination. Suikastçı ve ateş kolu anlamında mı anlamadım. Çok fazla damage vuruyormuş ama tek kişiye vuruyormuş. Defansı biraz düşükmüş. Çok uzaklardan düşmanlara şey uygulayabiliyormuş. Ne denir ona? Assassination. Yani Assassination neydi ya? Şu an sabah sabah kafam gitti. Assassin neydi ya? Yuh, şu an kendime kızdım. Assassin şey. Allah Allah. Beynim durdu şu an. Assassin, assassin, assassin. Suikastçı ha. Allah Allah. Demin suikastçı dedim zaten. Niye tekrar unutuyorum anlamadım. Sabah olduğundan olabilir. Bir de Doctor var. Ben genelde Doctor oynamam. Ne oynayalım sizce? Swordsmanship oynayalım bence. Nick'imi de Law yapayım diyeceğim ama vardır büyük ihtimal. Ha, yokmuş. Bu da biraz spoiler oldu ama. Luffy'nin. Aman aman aman. Aman. Hoş geldiniz diyor. İnanılmaz şey Grand Line'de şu an açıkmış. Karşımıza Shanks geldi. Tamamla dedik. Şarap içelim ve eğlenelim diyor. Denizci ile konuşuyor. Şu an bunları geçelim ya. Confirm. Shanks'la Mihawk düello atacakmış. Onu izlemeye gidiyoruz. Aa, ben yönetiyormuşum. It's been a while. Uzun zaman oldu falan diyor. Seçtik. Skill'i vurduk bakalım. Oo. Güzel. Oo. Güzel yetenekli bu arada ya. Bir daha vuralım bunu.
Oo, Shanks. Shanks'ın meyvesi var mı acaba? Ben meyvesi olduğunu düşünüyorum açıkçası ya. Arada şöyle anime de konuşalım. Pek anime izlemiyorum bu aralar ama. Dracula Mihawk'a gittik. Görevi tamamla dedik. Sonra tekrar Shanks'a gidiyoruz. Klasik şey oyunu sanırım. Savaşlar açıldı. Klasik hani Naruto'ya benzer. Ama Naruto biraz daha gelişmişi. Açıkçası bu ara biraz Naruto'dan sıkıldım. Niye derseniz oyunun sıkılma dönemleri. Avrupa'da da bu dönemi yaşamıştım. Oo, bizim yeteneğimiz güzelmiş. Yani bu aralar başka oyunları oynayabilirim. Hani üretecek çok içerik olmuyor çünkü. Yani üretirim de yani şimdi sürekli arena videosu atmak da sizi de sıkar bence. Şöyle başka oyunlara yönelmek istedim. Ki zaten kanal sadece Naruto üzerine değildi. Hani ben önceden belki öyle düşünmüşümdür ama kanalın ismini Naruto Online ile ilgili bir şey yapmadım. Direkt kendi ismimi koydum. Ki zaten izlenme için de yapmıyorum arkadaşlar. İzlenme için yapsam saçma sapan başlıklar yazarım. Yok işte Hinata'ya çıkma teklif ettim. Yok işte babaanneme kışkırtma şey yaptım. Yok ona diss attım. Yok buna bilmem ne yaptım. Saçma salak şeyler yapardım. Ki genelde Türkiye YouTube'u böyle. Aslında YouTube'a başlamayacaktım da hani öğretici olsun diye başlamaya karar vermiştim. Çünkü cidden gereksiz ya. Çok fazla gereksiz şeyler var Türk YouTube'unda, Türkiye'de. Artık gerçi YouTube'un geneli gereksiz olmaya başladı da neyse. Oyun fikirlerinizi yazabilirsiniz hala ya. Bu videoya da yazabilirsiniz. Mesela güzel tarayıcı oyunları varsa. Şu şeye Ninja Wars'a bakmıştım. Eskiden Poki Ninja'ydı. Belki oynayanınız vardır. Flash hatası veriyordu. Bilmiyorum, belki yarın tekrar denerim. Alvida ile savaştık. Giyelim şöyle. Zoro bize katılacakmış. Luffy katılmadı mı? Bu neymiş? Ana karakterinizde kullanılmaz diyor. Fuchsia şehrine git ve Luffy ile konuş diyor. Gidiyoruz. Gittik. Luffy geldi. Skip diyelim. Evet, sanırım biri bize katılacak. Büyük ihtimal Luffy.
Bakalım Luffy'nin yeteneği nasıl? Luffy'yi öne koyalım şöyle. Complete diyelim. Skip diyelim. Deniz Kralı mıydı galiba bu, değil mi? Vur bakalım Shanks. Oo, güzel vurdu. Bir de Luffy ile vuralım ya. Gomu Gomu no Jetto Gatling. Bakalım nasıl olacak. Shanks'ın şu an kolu koptu. Aynen o ilk bölümdeki şey ya galiba. İlk bölümdeki muhabbet. İzlemeyeniz varsa One Piece'i izleyin. Bence Naruto'dan daha iyi bir anime diye düşünüyorum. Belki Naruto daha iyidir. Bazen Naruto daha iyi diyorum. Bazen One Piece iyi diyorum. Çünkü One Piece arkadaşlar daha 2020'de mi ne Zoro'nun bulunduğu adaya gidecekler sanırım. Yani hani bu kadar erken asla bitmez. Aslında Naruto da erken bitmedi. Yani 1997'de başlayan bir seri. Ve benim doğduğumda, hatta ben Naruto ile aynı gün doğmuşum. Onu da bir ara söylüyordum hep ya. 10 Ekim'di galiba. Aynen. 10. ayın 10'u 1997'de Naruto yaratılmış. Benim doğum tarihim. Herhalde 10-10 Masashi Kishimoto muydu? Şu an tam adı aklıma gelmedi. Naruto'nun mangakası. Herhalde şeyi düşündüm. Hani Naruto 10 numara bir ninja olsun anlamında mı 10-10 yaptı bilmiyorum. Pek cafcaflı bir skill değil Luffy'ninki. Öldürdük zaten direkt. Şöyle Luffy'ye gidelim. Zaman ne çabuk geçti ya. Direkt 10 dakika olmuş. KR geldi. Ben kaçıncı server'a girmiştim ya bilmiyorum. Sizce bu videoyu bu oyunu seri yapayım mı, ne dersiniz? Kendi fikirlerinizi yazabilirsiniz. Ya da başka oyun olarak ne çekeyim? LoL çekebilirim. CSGO çekebilirim. Hepsini indirme şansım var. Hatta hepsinde hesaplarım yeni. Çünkü hesaplarımı satmıştım. Overwatch hesabımı da satacaktım. Overwatch hesabımı hep satacağım satacağım diyorum. 130-140 liraydı sanırım bir ara. Ben dedim hani tanıdık birine 50 liradan vereyim. Onu da satmayı üşeniyorum ya. Eğer alacak varsa satayım. Size benden bir hatıra olur <laughs> Overwatch hesabım. Bayağı da şey vardı ya. Skin vardı Overwatch'ta. Oynamak isteyen varsa verebilirim. Ama vermek isterim ama hani yeni şeyler almak için satsam daha iyi olur. Yani onu da size harcarım. Kendi karakterimi harcarım. Size yaptığım şeyleri gösteririm.
CSGO olabilir, LoL olabilir. LoL'ü ben bayağıdır oynamıyorum. Dediğim gibi Elmas 5'tim. Hesabımı satınca bıraktım. Bu oyun aslında biraz zevkli gibi ama bu aşamaları zevksiz sanırım. Tıpkı Naruto'daki gibi. Naruto'da da ilk başları zevksizdi hatırlarsanız. Kobe'ye gidelim. Burayı daha geçemedik mi ya? Bunda mıyız? Hadi bakalım. World Chat'te de konuşanlar var. What's the fastest way to get Marco? Marco'yu almanın en hızlı yolu ne de yazmış? Level 60 mı yazmış? You mean level him or get him diyor. Level almayı mı soruyorsun yoksa onu elde etmeyi mi diye demiş biri. İyi, bu saatte oyuncu varsa güzel. Saat şu an sabah 7.30. Ben bu videoyu direkt atarım herhalde size. Bazen koymuyorum ya intro falan. Gerek yok. Böyle heyecanlı şeyler de koyarım. Ki yeni bir intro outro da düşünüyorum olursa. Bu Alvida bir şişman kadın vardı, o mu acaba? Pasta yemek memek yiyordu, böyle değişik bir şeydi. Ok sanırım. Bir bitmediniz arkadaş ya. Belki bunu 15. kez söylüyorum ama fikirlerinizi yazabilirsiniz. Geçenki yaptığımız şeyi yapalım arkadaşlar. Geçen Kinjutsu yazmıştık. Çoğu kişi yazdı. Bayağı şaşırdım. Videoyu oraya kadar izlemişsiniz. Teşekkür ederim. Bu videoda ne olsun kodumuz? Bu videoda da Luffy yazın arkadaşlar. Bu dakikaya kadar izlediyseniz, bu kadar sabırlı beni izleyebilen biriyseniz <laughs> Luffy yazın. Şu an cidden sıkılmaya başladım ya. Ama büyük ihtimal ha, Naruto'daki şey var, oto geliştirme var. Büyük ihtimal ileride bu kadar sıkıcı olmuyordur diye düşünüyorum. 1700 oldu. Şura bitecek mi? Ha işte dediğim şişko bu tipsiz. Tipe bak ya, iğrenç.
Kobe'ye eziyet ediyordu galiba. Bu boss olduğundan biraz zor ölecek gibi. Bakalım kaç vuracak. Biraz az vurdu. Jetto Gatling'i attık. Naruto'daki gibi Q, E, V, R bir de T var burada. Bleach Online'a başlayacaktım. Onu pek anlayamadım ya. Ya Bleach'i ben yarıda bırakmıştım, izleyemedim. Niye izleyemedim bilmiyorum. Bleach'i de izleyeceğim. Böyle biten animeler olunca üzülüyorum, ben izleyemiyorum. Hayır, Luffy öldü. Sen kimsin lan? Geber. Geber. 5 parçaya ayır. Luffy'yi öldürdü ya, tipe bak. Yürü git. Ha. Beni yenmen imkansız falan diyor. Ha, gördük, yendik. Güzel, 10k para verdi. Şimdi de Shells Town'a gidiyoruz. Şu kız ne istiyormuş? Tamam, bunu da oynayalım. Şey de oynayabiliriz ya. Digimon Master Online. Digimon Masters. Böyle kendi Digimon'unuzu şey yapıyordunuz, savaştırıyordunuz. Kendi Digimon'unuzu yaratıyordunuz. Hatta grupça da oynayabiliriz ya. Beraber oynarız gelirseniz. Onu indirebilirim aslında ya. İndirsem mi? Evet arkadaşlar, sizce Digimon oynayayım mı oynamayayım mı? Digimon Masters Online. Eskiden oynardım. LoL'ü de oynardım. CSGO'yu da oynardım ama şu an Digimon'u özledim gibi ya. Balta 50 Morgan'la savaşacağız. Online gift pack'i alalım. Neymiş? Orta XP kitabı. Bu neymiş? Yükleme şeyi sanırım. Yükleyince ne veriyormuş? Scratchman Apo. Şey. Bu 8 kötü nesilden biri. Bu kim? O Enel'i veriyor. Neye veriyormuş? Tier 1 diyor. Each day when the total top of. Yani her gün işte en çok para yükleyen siz olursanız veriyormuş sanırım. Bu neyi veriyormuş? Gerek yok. Her gün her gün bir tane yükleyerek Robin'i alabiliyormuşsunuz. Nico Robin. Polish ranking list. Polish. Polonya için mi anlamadım. Yetenekler, talent diyor. Ace yok mu ya? Ace lazım bana. Marco. İnanılmaz. Marco da iyidir arkadaşlar. Bakın 80 parça toplayın diyor. Aynen Naruto mantığı.
Burada başka bir şeyler var mı? Benefit Hall var Naruto'daki gibi. Uzun video istiyordunuz. Bayağı uzun oldu işte arkadaşlar. Monthly Pack burada da var. Claim diyelim. İkinci gün Buggy'yi veriyormuş. Hiç sevmem Buggy'yi. Beşinci gün Smoker'ı veriyormuş. Smoker karizması olan bir karakter. Bu da Naruto'nun orijinal oyunu mu acaba bilmiyorum. Peki ben nereden recruit yapabilirim? Ona bakalım bir. Invitation. Invitation gift. Ne veriyormuş? Bilmiyorum, bir şeyler veriyor ama sizi buradan ben davet ederim. Davet linkini aşağıya koyarım. Create my invitation code. Nasıl davet edeceğim ben şimdi? Burak Yavuz yazayım. Ha yok, yazamıyorum. Ben bunu kodu aşağıya koyarım arkadaşlar. Belki size de bir şey verir herhalde. Büyük ihtimal size de bir şey vermesi lazım. Invitation gift diyor. Ne veriyormuş burası? Pack falan veriyor sanırım, anlamadım. Ha, ya da ben mesela 20.000 güce ulaştığımda bunları alıyormuşsunuz. Sanırım, tam anlamadım, bilmiyorum. Ama ben davet linkini koyarım, oradan buraya girerseniz şey yapabilirsiniz. O Monkey D. Garp falan diyor ya. Shop var. Practice Battle var. Wanted var. Gift Book'u da alalım. Bu neymiş? Aa, Naruto'daki gibi event şeyleri var. Escort var. Güzel, oynanabilir bir oyun. Sizce oynayayım mı? Ya da Digimon falan mı oynasam? Bilmiyorum. Digimon'u seri olarak yapabilirim ya. Çok güzel olur. Çok zevkli bir oyun cidden. Burada bırakalım arkadaşlar. 20 dakika olmuş. Birinci bölümü tamamladık. İkinci bölüme geçeceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Fikirlerinizi bekliyorum. LoL mu oynayayım, CSGO mu oynayayım? Yoksa Digimon Masters mı oynayayım? Digimon Masters'ı beraber oynayabiliriz. Sürekli sürekli Naruto nereye kadar değil mi arkadaşlar? Ama Naruto'yu da bırakmam tabii. Onun da videoları gelecek, merak etmeyin.
Şuradan neresiydi o? Şu invitation kısmına tıklayıp benim kodumu girerseniz bana ödül geliyor. Size de geliyor galiba, bilmiyorum. Videonun altına koyacağım. Oyunun adresi şurasıydı. Çıkalım tam ekrandan. Join Games Op 2 One Piece 2 yazarsanız çıkar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.